Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç baklava yapmayanların bile kolay bir şekilde hazırlayabileceği inanılmaz lezzetli kolay midye baklava tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İlk olarak şerbetimizi hazırlayıp kenara alalım. Şerbetimizin soğuk, tatlımızın sıcak olması gerekiyor. 3 bardak şeker, 3,5 bardak kadar su ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağımın altını yakıyorum. Bir dilim limonu sıktıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 17 dakika kadar kaynaması yeterli olacaktır. Şerbeti soğuması için kenara alıyorum. Hamurun yapım aşamasına geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 çay bardağı yoğurt, kullandığım çay bardağı ölçüsü 100 mililitredir. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık 1 bardak kadar un ekledim. Unun üzerine 1 çimdik tuz ekliyorum. Kabartma tozunu kabartarak kullanacağım. Kabartma tozunu kabartmak için 1 yemek kaşığı kadar sirke kullandım. Dilerseniz onun yerine limon da kullanabilirsiniz. Kabartma tozunu da kabartıp ekledikten sonra yarım çay bardağı kadar mısır nişastası kullanıyorum. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Malzemeleri ilk etapta spatula yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurunuzu çok fazla yoğunlaştırmadan azar azar un ilavesi yaparak hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda 2,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Hamurumuzun oldukça yumuşak kıvamda fakat ele çok fazla yapışmayan kıvamda olması gerekiyor. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim.
Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu masaya aldım. Azar azar un serperek hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Ayrıca birçok hamur işi tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur oldu. Hamur yoğurma kısmından çok fazla kesmedim. Ayrıntılı bir şekilde göstermek istedim. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar memnun kalırsınız. Hamur kartı ile hamuru 12 eşit parçaya bölüyorum. Hamuru göz kararı olarak böldüğüm için bazı parçalar biraz daha büyük düşüyor. Büyük parçalardan başlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Büyük parçalardan küçük parçalar ek yaparak hepsini eşit bir şekilde hazırlamaya başlıyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum. Kesinlikle hava almaması gerekiyor. Üzerini ekstradan temiz bir mutfak havlusu ile kapatıyorum.
Bezelerimi yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdim. Nişasta yardımı ile yavaş yavaş açıyorum. Her bir bezeyi açıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Açtığım bezelere uygun bir tabağın içerisine alıyorum. Arasına nişasta serpiyorum. Yarım yemek kaşığı kadar kullanmanız yeterli olacaktır. Nişastayı çok az kullanırsanız katların yapışma ihtimali oluyor. O yüzden lütfen güzel bir şekilde kullanın. Her yerine bu şekilde serpiştirin. Elinizde düzeltin. Fazla olan nişasta zaten dökülüyor. Hepsini hazırladım. Son kata kesinlikle nişasta sürmüyorum. Elimle biraz büyüttükten sonra merdane yardımıyla açıyorum. Orta katlarda yeteri kadar nişasta olduğu için katlar yapışmıyor. Hemen bu şekilde göstereyim. Videoyu biraz hızlandırdım. Videonun çok fazla uzun olmaması için. Eğer üstteki katlar küçüldüyse orta katları bu şekilde çevirip devam edebilirsiniz. Kesinlikle en ufak bir yapışma olmuyor. Sizler de kontrol edebilirsiniz. Kenar kısımlarından çok az kestim. Kenardaki kısımlar biraz daha ince düşüyor. O yüzden kestiğim parçaları kenara sakladım. Hamuru bu şekilde rulo haline getirdim. Hamurumuzu sıkı sıkı saralım. Çok gevşek olmasın. Hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdım. Merdane yardımı ile videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum.
Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. En son hazırladığım baklavalar daha güzel bir şekilde hazırlandı. Eğer isterseniz üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıp bir 5 dakika kadar dinlendirebilirsiniz. İçerisinde bol ceviz kullanıyorum. Baklavaları hazırladım. 150 gram kadar tereyağını erittikten sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekleyip karıştırdım. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada bir püf noktası veriyorum. Ara ara fırını tepsiden alıp üzerine yağ sürebilirsiniz. Çünkü yağı biraz az gelebilir. Ara ara çıkartın. Eğer üzeri kuruduysa yağ sürüp tekrar fırına sürün. Diğer baklavalarda direkt üzerine döküyoruz ama bu tarifte üzerine döktüğümüz zaman tepsinin altı çok fazla yağlı oluyor ve yağ yanmış oluyor. O yüzden ara ara çıkartıp yağ sürerseniz çok daha güzel olur. Baklavamı ben 140 derecede kontrollü bir şekilde pişirdim. İsterseniz 150 derecede de pişirebilirsiniz. Baklava ne kadar hafif ve yavaş yavaş pişerse o kadar çıtır çıtır oluyor. Tepsiyi fırından aldım. Yaklaşık 1 dakika kadar ilk sıcaklığının çıkmasını bekledikten sonra soğuk olan şerbetimi üzerine gezdiriyorum. İlk etapta tatlının katlarını bir yakından göstermek istiyorum. Gerçekten kat kat tel tel oldu. Şöyle bir gösterdikten sonra hemen hızlı bir şekilde şerbetini veriyorum. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. Şerbetini verdikten sonra 3-4 saat kadar şerbetini çekmesini bekledim. Ben üzerini toz antep fıstığı ile süsledim. Dilerseniz süslemeyebilirsiniz.
Kat kat çıtır çıtır bir baklavamız oldu. Sizler baklavanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.